Fan Token Talks'tan herkese merhaba. Bugün 7 Aralık 2022 Dünya Kupası'nın çeyrek final maçları 9 Aralık'ta başlıyor. Dünya Kupası başlarken 4 ülkenin milli futbol takımının fan tokenları vardı. Ancak geçtiğimiz günlerde İspanya'nın Fas'a yenilmesiyle beraber bu fan tokenların sayısı 3'e düştü. Şimdi çeyrek final başlarken bu 8 takımdan 3'ünün fan token'ı var demiştik. 2 tanesi Chiliz ve Socios'un doğrudan çıkardığı ve pazarlamasını yürüttüğü takımlar. Bunları beraber değerlendiriyor olacağız. Diğer taraftan ise yine Brezilya'nın yani Bitci'nin çıkarmış olduğu fan token olan bugün Dünya Kupası'nda yarışan fan token'ı değerlendiriyor olacağız. Hepsi birazdan Fan Token Talks'ta. Dilerseniz ilk olarak fikstüre bakalım. 9 Aralık'ta Türkiye saatiyle saat akşam 6'da başlıyor çeyrek final maçları. Burada Brezilya'nın maçı var. Arjantin'in yine aynı gün akşam saatlerinde maçı var. Cumartesi günü ise yani ayın 10'unda 6'da saat Portekiz'in Fas'la maçı var. İngiltere ve Fransa'nın da yine saat 10'da cumartesi günü maçı var. Şimdi bu tabloya baktığımda ben farklı farklı fan token'ı olanların fan token'ı olmayan takımlarla karşı karşıya gelmesini pozitif buluyorum. Buradan nasıl bir yorum çıkar? Yarı finale, üçüncülüğe, finale kalacak olan takımların fan token takımlarının olma ihtimali çok çok yüksek olduğu anlamına gelir. Ama bunlar doğrudan karşı karşıya gelseydi, örnek veriyorum Brezilya Arjantin'le oynasaydı birbirlerini elemek adına üzücü olurdu. UEFA'nın gene kendi bir önceki karşılaşmalarında maalesef böyle olmuştu. Takımlar karşı karşıya gelerek fan token olan takımların sayısı azalmıştı. Bu sefer ise pozitif bir yaklaşım var. 4 takımdan 3'ünün çeyrek finale kalması fan token ekosistemi için oldukça yararlı. İlk olarak ben Portekiz fan token'ı değerlendirmek istiyorum. Burada bildiğiniz gibi 4 dolar 5 dolar seviyelerine kadar gelen, hatta 5 doların daha da yukarısına çıkan Portekiz Milli Futbol Fan Token'ı bugün 2.42 seviyelerinde geziyor. Yani %50 bir düşüş var. Buradaki en yüksek düşüş ise hangi tarihte başlamış diye bakacak olursak 22 Kasım tarihinde bir aşağı yönlü trend var burada. Malı boşaltma mı var diye soracak olursanız bana kalırsa biraz öyle. Çünkü Arjantin milli futbol takımına baktığımızda o da yine iki katı seviyelerindeydi. Hatta 6 dolar seviyelerine yaklaşmıştı yanılmıyorsam. Siz de yorumlar kısmında değerlendirmelerinizi yazın lütfen. 22 Kasım tarihinden sonra aşağı yönlü sert bir hareket yapmış hatta. Gördüğünüz gibi Portekiz'den daha da sert bir hareket yapmış.
Ki maçlarda başarılı olmasına rağmen Arjantin milli futbol takımı. Şimdi burada 22 Kasım tarihinde Bitcoin'de mi bir hareket vardı diye soracak olursanız aslında çok da büyük bir hareket yaşanmamış, ancak 16.000 doların aşağısına gerileyerek Bitcoin 15.700 küsür seviyelerine kadar düşmüş. Bu yatırımcıları korkuttu mu? Yani fan tokenlara bu kadar yansıması olmuş mudur? Açıkçası bence olmamış. Çünkü yine 22 Kasım tarihine baktığımızda Chiliz'in fiyatı aynı seviyelerde geziyormuş. Yani büyük bir düşüş, büyük bir hareketlenme olmamış. Dolayısıyla burada fan token yatırımcılarının, balinalarının piyasaya bir satış yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi ben biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Bu Fan Token Stats'ta rocketfan.com'da linkini de hemen videonun altına paylaşıyor olurum. Piyasaya sürülen fan tokenları görebiliyorsunuz. September'da, yani Eylül'de 421 bin adet sürülürken yine Ekim, Kasım derken piyasaya yüklü miktarda Portekiz fan token'ı sürmüşler. Bu demektir ki aslında Chiliz ve Socios aslında elinde fan token tutanların çok da kazanmasını istemiyor. Burada fiyatlara bir müdahale oluyor piyasaya fan token sürerek. Yatırımcılar da en çok bundan şikayet ediyordu. Biz de defalarca yayınlarımızda dile getirdik. Portekiz'e bakalım. Portekiz'de farklı bir senaryo mu gerçekleşmiş diye soracak olursanız yine Eylül, Ekim, Kasım aylarında yüklü miktarda piyasaya fan token sürülmüş. Bunlar hatta Arjantin'den çok daha fazla Portekiz tarafında. Aralık ayında piyasaya fan token sürülür mü? Bence biraz maçların durumuna göre hareket ederler diye düşünüyorum. Maçlardaki olası performanslar, heyecanlar fan tokenları birazcık yükseltecek olursa piyasaya sürmek için Chiliz ve Socios tarafında fırsat çıkabilir diye düşünüyorum. Şimdi Portekiz'in ve Arjantin'in tekrar yükselme ihtimali olur mu diye sorarsanız da ben çok mümkün olarak görmüyorum. Spekülatif olarak bir yukarı doğru belki hareketlenmeler olabilir. Ancak bunlar kalıcı olmaz. Finalist olsalar bile, kupayı alsalar bile, Dünya Kupası'nı alsa bile bildiğiniz gibi beklenti tamamen gerçekleştiğinde, en son dakikalar oynandığında hep fan tokenlarda bir düşüş oluyor. Her ne kadar galip olsa da, burada şampiyon olsa da biz bunları defalarca yaşadık. Geçmiş videolarda da görebilirsiniz. O yüzden bence artık fan tokenlarda Dünya Kupası için sona gelindi. Bir sonraki büyük organizasyonlarda veya normal kulüplerin liglerinin bitiminde, Doğrudan ülke takımı olmayan ülkelerin kendi ligleri içindeki takımların liglerinin bitimine doğru, ikinci yarılarına doğru bir hareketlenme göreceğimiz kanaatindeyim. Dolayısıyla milli takımların fan tokenlarını da artık yavaş yavaş elden çıkarmanın çoktan vaktinin hatta geldiğini söyleyebiliriz. 22 Kasım bu günler için açıkçası belirleyici olmuş. Ben neden bu yayınları bu tarihte yapıyorum? Biraz izlemek istedim açıkçası. Doğrudan piyasa hacmini kaybetmişken, geçmiş zamanlara göre hacmini kaybetmişken fan tokenlarında yeterince rağbet görmeyeceği kanaatindeydim. Orada spekülatif hareketlerin çok fazla olabileceği kanaatindeydim. Bu spekülasyona dahil olmamak için biraz bekleme kararı almıştım. Maçları öyle takip ediyordum. Fan token ekosistemi adına Dünya Kupası'nın çok büyük katkısı oldu. Birçok borsada listelendi. Birçok borsa doğrudan fan tokenlarla alakalı etkinlikler yaptı, pazarlamalar yaptı. Bunlar için para harcadı, havuzlar yaptı, hediyeler dağıttı gibi gibi fan token sistemi çok büyüdü bence. Ama bu büyümenin pozitif etkilerini yakın zamanda görmeyeceğiz. Yani tekrardan genel olarak piyasaya bir güven geldikten sonra fan tokenların bir yükselişini görebiliriz. FTX'in batması sonucu birçok ülkede kriz yaşandı. Büyük yatırımcılar, kurumsallar özellikle bunu planlayamadı. Buradaki kayıplarını telafi edemedi. Küçük yatırımcı zaten korktuğu için ne Bitcoin'e giriyor ne diğer coin'lere giriyor. Ancak Bitcoin gene de güvenli liman olarak görüldüğünden fan tokenların hacime ulaşması çok da mümkün olmadı. Dediğim gibi olmayacak da kolay kolay. Tekrar piyasaya bir güven geldikten sonra olabilir ancak. Dilerseniz hemen Brezilya'yı değerlendirelim. Bir talep üzerine şu an görüyorum ben de bana yazıyorlar. İspanya'nın da fan token'ına bakalım. Neden düştü bu kadar? Daha da düşmeye devam eder mi? Onu birlikte değerlendirelim. Brezilya'ya bakacak olursak ben dolar grafiğinde açtım bunu. Ayın 22'sine bakalım dilerseniz. Çünkü Socios'un çıkarmış olduğu fan tokenlarda 22'sinden sonra bir düşüş var. Brezilya'da da sert bir düşüş var. Ancak sonrasında biraz toplama eğilimine girse de o da aşağı yönlü salmış. Yani aslında 22 Kasım'dan itibaren Dünya Kupası'nda yer alan fan tokenların yükselişi bitmiş. Aşağı yönlü olarak da devam etmiş. Bu saatten sonra da kolay kolay yükseleceğini düşünmüyorum. Olası yükselişin spekülatif olabileceği kanaatindeyim. Ayın 22'sine kadar kazananlar kazandı, çıkabilenler çıktı. Eğer kârdaysanız satmanızda gene en azından parça parça satmanızda fayda var. Burada İspanya ile Brezilya'nın fan tokenlarının grafiklerinin ne kadar birbirine benzer olduğunu görüyorsunuz. İspanya'nın ise elendikten sonra Yani Fas'ın geçit vermemesiyle İspanya'ya yani %50'den fazla bir kayıp yaşadı. İspanya milli futbol fan token'ı. Yani bana sorarsanız bu bir örnek. Yani yarın bir gün Brezilya elenecek olursa onun da potansiyel olarak %50 düşmesi söz konusu. Biz aynı hareketi Portekiz'de de görebiliriz, Arjantin'de de görebiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Tekrar etmek gerekirse bence yükseliş zamanı bitti. Dünya Kupası'nda biz yaşayacağımız en büyük yükselişleri yaşadık. Bundan sonraki yükselişler spekülatif olabilir. Bu konuda da dikkatli olmakta fayda var. Bu saatten sonra alımları çok önermiyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü tüm organizasyonda sonuna gelindi neredeyse. Ayın 17'sinde ve 18'inde son maçlar oynanacak. Yani 10-11 gün kaldı bu videoyu çekerken. Siz de büyük yatırımlar yapmayın. Bence takipte kalmanızda fayda var. Belki UEFA maçları için şu andan yatırım yapabilirsiniz ama bana kalırsa dip seviyeler değil, düşmeye devam edecek. Hatta şampiyon olan takımın bile fan token'ın düştüğünü göreceksiniz. Maç günü işte veya maç günü birkaç gün kala veya maç gününden birkaç gün sonra. Yatırımlarınızı biraz uzun soluklu yapmanızda fayda var ve milli takımların fan tokenlarının ise çok çok uzun süreler iş yapmayacağı olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Burada kendi ülkelerinin fan token'ı olanlar, çok pardon yine açıklayamadım. Burada doğrudan ülkelerin liglerinde yer alan kulüplerin fan tokenları sık sık maç oynuyor olsa da ülke kulüpleri, milli futbol kulüpleri birkaç yılda bir veya işte Dünya Kupası'nda 4 yılda bir gibi maçlar oynuyor. Dolayısıyla bu tür büyük organizasyonu tekrar beklemek zorunda kalabilirsiniz. 4 yıl malda kalabilirsiniz, token'da kalabilirsiniz. O yüzden çok önermiyorum. Çıkma zamanı geldi bence. Kârdaysanız parça parça çıkmakta fayda var. Satın almadıysanız bence bu saatten sonra almayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Uzun bir yayın oldu. Tüm fan tokenları değerlendirdik Dünya Kupası'nda yer alan. Daha önceden de bir yayın yapmıştık. Dördümüzün katıldığı bir Dünya Kupası'nın başlamadan önceki yayınını yapmıştık. Bugün ise çeyrek finaller gelmeden bir değerlendirmede bulundum naçizane. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olun. Diğer videoları da izleyerek genel olarak fan token ekosistemini anlayabilirsiniz. Bildirimleri de açarak yeni videolar yayınladığımızda ilk siz haberdar olabilir. Buna göre belki de bir aksiyon alabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.